Bismillahirrahmanirrahim. Uluslararası Ravza Derneği Sivas Ebu'l Hasan Harakani Aşevi olarak Sivas merkezdeki ihtiyaçlı ve mazlum ailelerimize sıcak yemek dağıtımlarımız devam ediyor. Bir günde yüz elli aile olmak üzere toplamda bin kişiye sıcak yemek dağıtımı yapıyoruz. Sizlerden de katkı ve desteklerinizi bekliyoruz. Günlük bin T L katkı ile aşevimizde ihtiyaçlı ailelerimize hayat vesilesi olabilirsiniz. Bugünkü menümüzde düşbere, ezogelin çorba ve meyve ikramımız olacak. Bugünkü giderlerimiz Harun Kılcı'nın geçmişlerinin ruhlarına hitaben karşılanmıştır. Allah kabul ve makbul etsin inşallah.
Buyur Hanım, afiyet olsun.
Allah kabul etsin.
Hadi güle güle.